Bu yıl birincisi düzenlenen Tasting Bodrum, Gelenekten Globale Bodrum Mutfağı temasıyla başladı. Bitez Atatürk Bulvarı üzerindeki Aktur Arasta'da düzenlenen ve bölgenin lezzetlerini, doğal güzelliklerini, yerel yaşamını ve küresel değerlerini ön plana çıkarmayı hedefleyen etkinliğe çok sayıda vatandaş katıldı. 18 Haziran tarihine kadar gastronomi, kültür ve sanatla iç içe zengin bir içerik sunan Tasting Bodrum'da yerel üreticilerin tezgahları, yerel markaların ürünleri, şeflerin sürprizleri, global markaların etkinlikleri, Bodrum yemek kültürüne ait sohbet ve tadımlar yer alıyor. Programın bugünkü açılış töreninde konuşan Bodrum Belediye Başkan Vekili Mustafa Kemal Özsarsılmaz şunları söyledi.
Dünyaca ünlü birçok misafiri ağırlayan, ünlü şef ve markalarla bugün geldiği konum ile Bodrum mutfağının bilinmeyenlerin tanıtılacağı bu değerli organizasyonda emeği geçen herkese ve tüm katılımcılara teşekkür ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Aktur AŞ Genel Müdürü Kadir Sevim ise Aktur Arasta hakkında detaylı bilgiler aktardı. Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayarsa gastronomi turizminin önemine dikkati çekerek şunları dile getirdi.
Güzel bir proje, güzel bir uygulama. Geçmişten geleceğe tatların birbirleriyle kaynaşması. Ben duyduğumda da çok heyecanlanmıştım ve elimden geldiği kadar destek olmaya çalışıyorum. İşletme sahiplerinin konukseverlikleri dolayısıyla çok tebrik ediyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Katılımcı tüm hanımefendilere, beyefendilere çok çok teşekkür ediyorum. Çok önemli. Biliyorsunuz ki turizm artık dünyada çok farklı algılanıyor. Sadece deniz, kum, güneş dediğimiz klasik turizmle turizmi artık ülkeler yönetmiyor. Bizim şu an yanımızda biliyorsunuz Turizm Geliştirme Ajansı'nın direktörü burada. Ceylan Hanım. Sohbetlerimizde şunu söylüyoruz. Yani turizmi artık çok çeşitlendi. Gastronomi ayrı bir turizm, trekking, spor turizmi ayrı bir turizm, sağlık turizmi, spor turizmi, bunu envai çeşidiyle artırabiliriz. Dolayısıyla onlardan bir alt başlık olarak da gıda üzerine insanlar artık bir kıtadan diğer kıtaya günlük geçip oradaki yerel lezzetleri tadıp bir gün iki gün kalıp yerine göre belki aynı günde geri döndüklerine şahit oluyoruz. Bunu artık duyuyoruz. Dolayısıyla biz de bu pastadan gerekli olan dilimi almaya çalışıyoruz. Bodrum'un yerelde çok önemli testleri var. Çok önemli tatları var. Bodrum Mandalinası başta olmak üzere. Biliyorsunuz hemen yanımızda Milas, dünyaca ünlü memecik zeytinle çok önde giden bir ilçemiz. Dolayısıyla biz yerel tatları tekrardan o geçmişteki tatlarla beraber yeni modern tatlarla harmanlayıp yeni bir sunumla turizmi çeşitlendirmeye, güçlendirmeye çalışıyoruz. İnşallah bunda da başarılı oluruz.